Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hamster oyununda bugünün combo kartları neler onlardan bahsedeceğim. Başlamadan önce kanala biraz ilgi bekliyorum sadece, o kadar. Biliyorsunuz ki bu uygulama Telegram dünyasındaki en büyük çaplı uygulamalardan biri, yani projelerden bundan ötürü. Ben bunun bayağı büyük bir kazanç getireceğini düşünüyorum. 40-50 bin TL getireceğini düşünüyorum. Ben. Bu yüzden siz de kaçırmadan aşağıda bırakacağım linkten uygulamaya kayıt olun. Önümüzdeki günlerde listelenecek gibi haberler duyuluyor. Siz de geç kalmadan uygulamaya kayıt olun. Neyse, lafı fazla uzatmadan ben sizlere bu kartların neler olduğunu göstereyim ve siz de hemen yükseltmelerinizi yapın. Videoları ne kadar çok yorum yaparsanız, bu beni daha çok motive ediyor arkadaşlar. Daha çok yeni bir kanalım. Bu yüzden biraz destek rica ediyorum sizden. Evet arkadaşlar, kartlar bunlar.